Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Noktanın analitiğinde uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde A B C üçgen, A D uzunluğuyla D C uzunluğu birbirine eşit. B E uzunluğumuz E C uzunluğunun üç katına eşit. Bazı noktaların koordinatları verilmiş. D E uzunluğu x kaç santimdir diye soruluyor. E C uzunluğunu arkadaşlar M dersek B E uzunluğu üç M olacaktır. Şimdi bunu şu şekilde kullanacağız. D noktası orta nokta. Paralellik oluşturabilmem için orta noktaları birleştirmem lazım. B C'nin tamamı dört M idi. Ortadan ikiye böleceğiz. iki M iki M şeklinde. Şurayı orta nokta kabul edersek D noktasıyla birleştirdik. Burayı M'ye iki M şeklinde paylaştırmamız lazım. Orta noktaları birleştirdiğimiz için paralellik ortaya çıkacak ve şuradaki açımız da doksan derece olacaktır yöndeşlikten dolayı. Dikkat ederseniz doksandan kenar orta inilmiş. O yüzden pis üçlü oluşacak. Buradaki uzunluğumuz da M'ye eşit olacaktır. Şimdi B C'nin tamamını arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık formülüyle bulacağız. B C'nin tamamı dört M'ye eşit. Bu da kök içerisinde apsislerin farkı arkadaşlar. on birden eksi eksi biri çıkartırsak on ikinin karesi olur. Artı ordinatların farkı da arkadaşlar dörtten eksi eksi dördü çıkartırsak bu da sekizin karesi gelecektir. Düzenlersek burası yüz kırk dört artı altmış dört kök içerisinde iki yüz sekiz olur. Bu da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar dört kök on üç eşittir. Bu da dört m eşitti. dörtler birbirini götürürse m kök on üç olacak. X dediğimizde m'ye eşitti. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir. İkinci sorumuz arkadaşlar. Şekilde A, B, C, O ve D, E, F, C birer karedir. E noktası eksi ona üç noktası olduğuna göre A C uzunluğuyla C E uzunluğunun toplamı kaçtır? Köşegen uzunluklar toplamı soruluyor. Şimdi E noktası arkadaşlar eksi ona üç noktası ise aslında yükseklik, yani ordinat değerimiz üç. Şurası üç santim olacaktır. Yatay uzunluğumuz koordinat sisteminde eksi on ama yatay uzunluğumuz on santimdir. Kare olduğundan dolayı şurası da üç, şuraya da yedi santim kalacaktır. Şurası da yedi santimdir. Köşegen uzunluğu kök iki katına eşit. Burası yedi kök iki, burası da üç kök ikidir. O zaman aradığımız doğru cevap arkadaşlar on kök iki olacaktır. Denizli seçeneği.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Şekilde verilen A, B, C, D, E, F düzgün altıgen, B noktası ikiye sıfır noktası, C noktasının koordinatlar çarpımı nedir? B noktası ikiye sıfır noktası olduğundan dolayı apsisi iki, yani yatay uzunluğumuz iki santim. O zaman burası da iki santim olacak. Dikkat ederseniz düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu dört santim, burası da dört olur. İç açısı yüz yirmi dereceydi. Dış açısı altmış derece. Şuradan bir diklik inersek C noktasından şurası otuz derece olacaktır. Şimdi doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki, altmışın karşısı iki kök üçtür. C noktasının koordinatları yatay uzunluğu dört, dikey uzunluk iki kök üç olur. Çarpımları da arkadaşlar dört çarpı iki kök üçten sekiz kök üç olarak bulunacak. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Birim karelerden oluşan şekilde noktalardan birisi orijin olarak belirlenmiş. A ve D noktalarının orijine olan uzaklıkları eşit olduğuna göre F noktasının koordinatlar toplamı kaç olur? Şimdi orijin noktası arkadaşlar C noktası olması lazım. Çünkü A ve D'nin C'ye olan uzaklıkları eşittir. Birisi şöyle yapalım. Şuradan e, uzunluk çizersek şurada bir dik üçgen oluşturduk. Burası bir, burası üç. Orijine olan uzaklığımız kök on. Aynı şekilde A'nın C'ye olan uzaklığı da dikkat ederseniz yine bir santim, burası üç, yine kök on çıkacaktır. O yüzden orijin noktamız C. F noktasının C'ye göre durumu ise yatayda üç, dikeyde üç. O zaman buranın koordinatı üçe üç noktasıdır. Toplamları da altı olacaktır. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekilde A, B, C, D kare, A noktası eksi dörde sıfır, E noktası sıfır eksi iki noktası olduğuna göre C noktasının apsisi nedir diye sorulmuş. Şimdi burada A noktası eksi dörde sıfır ise yatay uzunluğumuz dört santim. E noktası sıfır eksi iki noktası, o zaman ordinat değeri iki santim olacaktır. Şimdi şurası doksan derece arkadaşlar. Şurası da doksan derece olduğundan dolayı Öklit bağıntısı yaparsak şuraya da x dersek dördün karesi eşittir iki çarpı x. Buradan x'imiz sekiz santim olarak bulunur. Şimdi e, şurası sekiz, şuraya alfa, şuraya da beta dersek alfa ile beta'nın toplamı doksan derece. Şimdi şuradan da arkadaşlar şunları tamamlarsak, şunları tamamlıyoruz şu şekilde. Şurası doksan. Şurası arkadaşlar beta, şurası doksan, şurası alfa olacaktır. Şurası doksandı, şurası beta, şurası da alfa olur. Dikkat ederseniz şu üçgenle şu üçgen arkadaşlar her ikisi de karenin bir kenar uzunluğunu gördüğünden eş üçgenler. Burada alfanın karşısı sekiz olduğuna göre buradaki alfanın karşısı da sekiz santim olacaktır. Şurası sekiz santim. Beta'nın karşısı dört, o zaman burası da dörttür. Şimdi şuradaki yüksekliğimizin tamamı sekizdi. O zaman aslında şuradaki yüksekliğimiz de dört santim olur.
Şu yatay uzunluğumuz da zaten sekizdi. O zaman şu C noktasının koordinatları dörde sekizdir. Apsisi kaçtır diye sormuş. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği gelecektir. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekildeki O A B C dikdörtgeninde B noktası eksi iki kök üçe altı olarak verilmiş. O A B C dikdörtgeni sabit kalmak koşuluyla koordinat eksenleri ok yönünde otuz derece döndürülürse B noktasının yeni koordinatları aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz iki kök üçün arkadaşlar kök üç katı altı. Yani aklımıza özel üçgen gelecek. Şimdi şurası doksan derece. B noktasının yüksekliği altı, yatay uzunluğu da iki kök üç. Şimdi dikkat edelim şuna. Şu B noktasıyla O noktasını birleştirirsek. Şimdi bunun gerçekleşebilmesi için arkadaşlar şunun altmış derece, şunun da otuz derece olması gerekir. O zaman biz doksanın karşısını bulurken otuzun karşısındakinin iki katını alacağız. Burası da dört kök üçe eşit. Şimdi şuradaki açımız da arkadaşlar geriye otuz derece kalacaktır. Bizden istediği zaten otuz derece döndürdüğümüzden dolayı arkadaşlar şu y eksenimiz otuz derece döndürüldüğü zaman şu e, doğru üzerinde kalacaktır. Yani y eksenimiz oldu, bu B noktasından geçti. Şimdi o yüzden şu B noktasının yeni koordinatı bu y üzerinde olacağından dolayı apsisi sıfır olacaktır. Y değeri de uzunluğuna eşit olacak ve üst tarafta kalacağı için dört kök üç olarak belirlenebilir. Yani koordinatlarımız sıfıra dört kök üçtür. Bursa'dır cevabımız. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ders izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.